Bugün konuşmak istediğim bazı konular var. Yeni oyun haberleri, yeni duyurular, yeni jenerasyon PlayStation beş ve Xbox Series konsollar hakkında görüşlerim. Geçtiğimiz birkaç ay içinde oynadığım oyunlar hakkında görüşlerim, belki de küçük incelemeler. Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kesinlikle anlamlandıramadığım bir konu hakkında konuşmaya başlamak istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçtiğimiz nesilde Xbox One X ve PlayStation dört Pro adında iki enhanced yani geliştirilmiş ara konsol piyasaya çıktı. Ve bu konsollar base PlayStation dört ve Xbox One'a göre çok daha güçlü cihazlardı. Özellikle Xbox One X gerçekten tam bir canavardı ve hala günümüzde gideri olan bir cihaz. Konuyu nereye bağlayacağım? Bildiğiniz gibi jenerasyonun sonlarına doğru çıkan Red Dead Redemption iki gibi bazı oyunlar özellikle Xbox One X'te dört K, native dört K, bakın dikkatinizi çekiyorum. Checkerboard falan filan değil, Dynamic Resolution falan değil. dört K native dört K otuz F P S çalıştı. Eyvallah, PlayStation dört Pro'da dört K otuz F P S çalışamıyordu oyunlar native bir şekilde. Checkerboard ya da Dynamic Resolution, dinamik çözünürlükler kullanılması gerekiyordu. Çünkü PlayStation dört Pro bariz bir şekilde Xbox One X'ten teknik olarak, teknik anlamda yani güçlü bir cihazdı. Sonrasında yeni jenerasyon oyun konsollarının duyurusuyla birlikte, yani PlayStation beş ve Xbox Series X duyurusuyla bize söylendi ki artık oyunlar dört K altmış F P S oynanacak. Ki bu çok da sürpriz bir şey değildi çünkü geçtiğimiz jenerasyonda Red Dead Redemption iki gibi, bakın bana kalırsa ya bu tamamen subjektif bir yorum. Bu yorumu yaparken eski yorumlarımı da izlediyseniz benim için grafik kalitesi sadece kaplamaların ne kadar üst düzey olduğu, kaplama kalitesinin güzelliği anlamında değil. Bir bütünlük olarak ele aldığımız zaman güzel oluyor. Örneğin animasyonlar, çevrenin kalitesi, çevrenin etkileşimi. Örnek veriyorum, etrafta çok fazla ağaç var ve yüksek çözünürlükte. Ve hatta bunu örnek oyunlardan adım adım örnek vererek de yapabilirim. Örnek verelim. Horizon Forbidden West bence kaplama kalitesi anlamında çok üst düzey bir oyun. Gerçekten çok üst düzey bir oyun. Ağaç kaplamaları falan bildiğiniz zoom in yaptığınız zaman bile, dibine girseniz bile gerçekten çok yüksek kaliteli çözünürlükte gözüküyor. Ancak Red Dead Redemption kesinlikle ve kesinlikle daha organik bir oyun. Görsel anlamda bence çok çok daha başarılı bir oyun çünkü Red Dead Redemption'da bir ağacın yanına yaklaştığınız zaman o ağaç mutlaka size tepki verir. Değersiniz, sağa gider, soldan değersiniz, sola gider, sağa gider. Anladınız siz ne demek istediğimi. Karlı ağaçlara değersiniz, karları dökülür, tam dokunduğunuz nokta dökülür vesaire vesaire. Ancak Horizon'da maalesef bu dediklerimin birçoğu olmuyor. Evet, yaprakların birçoğu sizin hareketinize tepki veriyor ancak organik bir şekilde tepki vermiyor. Yani belli bir skripte göre tepki veriyor. Yani nereden dokunursanız dokunun o yaprak o tarafa doğru oynuyor ya da o dal o tarafa doğru oynuyor. Ya da karlı yapraklardan karlı ağaçlara çarptığınız zaman hiçbir şekilde kar yapraktan düşmüyor. Anlatabiliyor muyum Red Dead Redemption'daki gibi? Yani orada sadece makyaj olarak çok güzel ağaçlar var. Evet, kaplama kalitesi Red Dead Redemption'dan kat kat daha iyi. Tabii ki hem çıktığı yıl itibariyle hem de kullandığı görsel grafik motoruyla alakalı olarak. Ancak yani sadece orada bir süs olarak var. Yani siz, o ağaca siz dokunamıyorsunuz, değemiyorsunuz. Değseniz bile size tepki veremiyor gibi durumlar var. Demek istediğimi anlatabiliyorumdur umarım. Yani benim için görsellik sadece kaplama kalitesi değil, karakterimin animasyonları, çevreyle olan etkileşimim, oyun dünyasını bana ne kadar organik hissettirdiğiyle alakalı diyebilirim.
He, ne diyorduk? Asıl konumuza geri dönelim. Bu arada şu anda herhangi bir metne bağlı kalmadan tamamen spontane konuşuyorum. Yani konudan konuya atlarsam kusura bakmayın. Yani tamamen düşüncelerimi döktüğüm, fikirlerimi paylaştığım podcast tarzı bir şey olsun istedim yani bu videonun. Yeni nesil konsollar bize altmış F P S sözü verdi değil mi? dört K altmış F P S. Hepimiz de gittik dört K televizyonlarımızı aldık. Yani zaten şu an güncelde televizyon alabilen biri, alacak olan biri dört K dışında bin seksen p televizyon alamıyor gibi bir şey. Çünkü satılmıyor. Bildiğiniz satılmıyor yani. Satılıyor ama hani arada çok düşük fiyat farkları falan var. Hani diyorsun ki onu alacağım ama dört K alayım, hani, e, daha iyi bir şey alayım, uzun yıllar kullanayım diyorsunuz. Yani artık çevremdeki herkesin de yavaş yavaş dört K televizyon sahibi olduğunu görüyorum. Ki ben de dört K televizyon ile iki bin on sekiz yılında tanışmıştım ve o günden beri farklı modeller de kullandım. Yani dört K evet gerçekten bin seksen p'den geçince inanılmaz bir şekilde görsel bir fark yaratıyor. Yani bunu kesinlikle kabul ediyorum. Yani şey değil. Ya dört K bin seksen p hepsi cam gibi falan filan değil kesinlikle. Ama iki K ile dört K arasındaki farkı gerçekten böyle dibine girerseniz falan anlayabilirsiniz. O da çok büyük ekranlarda. Yani iki K ile dört K arasında bence atla deve kadar fark yok görsel anlamda. Tabii ki teknik anlamda var. İki katına çıkıyor vesaire pikseller. Ama hani ben standart bir kullanıcının bakış açısından yorumluyorum. Ve konuyu çok fazla uzattığımın da farkına <laughs> varıyorum bu anlamda. Her neyse konumuza geri döndüm. altmış F P S, dört K altmış F P S sözü verildi bize değil mi? Ancak günümüzdeki oyunlara baktığımız zaman neredeyse hiçbir oyun bu sözü tutamıyor arkadaşlar. Bakın PlayStation beş exclusive oyunlardan konuşalım. Sonra third party firmalardan konuşalım. En son çıkan Horizon Forbidden West. Bakın görsel anlamda güzel bir oyun. Ancak ilk Horizon'dan sizce ne kadar farklı? Horizon Zero Dawn PlayStation beş patch'i aldı bildiğiniz gibi ve checkerboard şekilde dört K altmış F P S canavar gibi oynanıyor oyun. Gerçekten de çok güzel gözüküyor. Gayet yeterli bir görsellik. Forbidden West'e yani ikinci oyuna döndüğümüz zaman oyunda iki grafik modu var. Birinci grafik modu default şekilde performans modu. Yani oyun bin sekiz yüz p'ye sabitliyor kendini. Ara bir çözünürlük, grafikleri bayağı kısıyor ve altmış F P S veriyor. Ve açık ve net konuşayım, bu performans modu Horizon Zero Dawn'un PlayStation beş patch'indeki modundan daha kötü gözüküyor çoğu zaman arkadaşlar. Ben burada anlamakta güçlük çekiyorum. Fidelity modu yani görsel performans moduna, görsellik moduna geçtiğimiz zaman PlayStation beşte Horizon Forbidden West için, ikinci oyun için grafikler çok güzel oluyor. Gerçekten görsel olarak inanılmaz gözüküyor. Ama dediğim gibi makyajlı bir güzellik bu. Her neyse görsel olarak acayip bir seviyeye geçiyor. Ancak oyun otuz F P S'e düşüyor. Ve gerçekten otuz F P S alışkanlığımızın değişmesinden midir bilmiyorum. Çünkü eski nesilde hepimiz otuz F P S oyunlar oynadık yani. PlayStation dörtte, Xbox One X'te, Pro'da vesaire. Horizon Forbidden West'in otuz F P S'i gerçekten kasıyormuş gibi hissettiriyor arkadaşlar. Yani oynarken sizi yoruyor. Ben yoruldum. Ancak oyunun bütün görsel kalitesini de almak için, çünkü oyunun övüldüğü bir tek şey var. Görsellik çok iyi, grafikler çok iyi. <laughs> Tamam abi dedim ya. Çünkü oynanışta beni gerçekten çekmeyen unsurlar vardı. Oraya da geleceğim. Grafik modunda oynadım ve gerçekten oyunu bitirene kadar çok büyük acı çektim. Kasıyormuş gibi hissettirmesinden. Ki oyunun çıkış patch'inde de değil. Oyunun ta bir nokta on yani son patch'ine kadar bu durum devam ediyordu maalesef. Şimdi benim anlamadığım nokta şu. Biz dört K altmış F P S sözü aldık. Cihazların üzerine de işte yazılı dört K, sekiz K altmış F P S bilmem ne. Tamam mı? Yani ben Bunu niye alamıyorum arkadaşlar? Yani ya özellikle Forbidden West özelinde konuşuyorum şu anda. Grafik kaplama kalitesine abanacağınıza azıcık oyunun oynanışına abanın ya da onu da boş ver. Yani şu oyunu dört K altmış F P S oynatamaz mıydınız gerçekten şu cihazda? Bunu merak ediyorum. Çünkü görsellik çok güzel ama hani dört K altmış F P S oynatmayacak kadar da güzel değil yani. İnanılmaz bir şey yok. Yani atıyorum mesela şeyden örnek verelim. Matrix'in bildiğiniz gibi bir Unreal Engine demosu çıkmıştı ve inanılmaz gözüküyordu. O otuz F P S çalışıyordu. Yani zaman zaman yirmi beş F P S falan çalışıyordu. Ama hani diyordunuz ki abi bu zaten bir teknoloji demosu ve hani bu yani bu olabilir. Bu F P S'te çalışabilir. Görselliğin tadına bak, kapat geç. Ama Horizon bir oyun ya. Bu oyun nasıl asıl görselliğini verdiği modda, grafik modunda kasıyormuş gibi oynanabilir? Gerçekten kasıyormuş gibi hissettiriyor yani. otuz F P S ama oyun kasıyormuş gibi hissettiriyor oynarken. Ben bu oyunu elli saat bu şekilde oynadım ve bitirdim. Ve gerçekten büyük acı çektim. Diğer oyunlara geçelim. Örnek veriyorum Demon's Souls Remake. Demon's Souls Remake gerçekten görsel anlamda çok başarılı bir oyun. Çünkü PlayStation beşe özel geliştirilmiş vesaire. Bu oyunda da iki adet görsel kalite modu bulunuyor. Biri yine dört K otuz F P S oynanıyor. Diğeri iki K altmış F P S oynanıyor. Ancak şöyle bir durum var. Yine dört K otuz F P S modu kasıyormuş gibi hissettiriyor arkadaşlar. Ben anlamlandıramıyorum bunu. Hani şey değil, hani altmış F P S'ten otuz F P S'e geçtiğin zaman kasıyormuş gibi değil. Ben direkt otuz F P S'ten başlayayım, beni gererse altmış F P S'e geçeyim modundayım. Ancak hayır, otuz F P S modları kesinlikle oynanabilecek gibi değil. Yani neyse ki Demon's Souls'ta çok iyi bir iş çıkartılmış. Yani performans ve kalite modu arasında çok büyük bir fark yok görsel anlamda. Yani gerçekten de yok. Televizyon dibine girerseniz ancak arka plandaki bazı şeylerden falan algılayabilirsiniz artık çözünürlük farkını. O derece çok fark edemedim ben. Ama şunu söylemek istiyorum. Oyunlarda neden? Bakın hani third party firmalar beceriksiz diyelim. Örneğin Dying Light iki. Gerçekten optimizasyon anlamında gerçekten çok kötü bir oyun. Aşırı kötü bir oyun. Neden? R T X'i açtığınız zaman, bilgisayar için konuşuyorum, otuz doksanla bile D L S S olmadan adam gibi performans alamıyorsunuz dört K'da. otuz doksanla dört K'dan bahsediyorum bakın. otuz doksanla dört K'da D L S S olmadan R T X açıkken Dying Light iki P C'de otuz F P S'i zor veriyor. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok başarısız bir oyun optimizasyon anlamında ama ben bu oyunları katmıyorum bu denkleme. Diyorum ki Sony'nin kendi firmaları sadece PlayStation beşe oyun üreten firmalar yani. Bunlar sadece abi senin bir görevin var, nedir abi? PlayStation dört, PlayStation beş, PlayStation dört Pro bu cihazlara oyunumu üret. Başka hiçbir cihaza üretmeyeceksin şu anda. Adamların mottosu bu. Sadece bu cihazla üretilen. Hatta onları da geçtim. Demon's Souls Remake. Bence görsel anlamda çok başarılı. Sadece PlayStation beş bir tane cihaza üretildi. Ama bu oyun bile dört K altmış F P S tutturamıyor ya. Algılayamıyorum bunu. Gerçekten bize verilen sözler nasıl tutulamıyor? Geçmişte bir Red Dead Redemption iki örneği var. Cihaz Xbox One X'te, bakın Xbox One X güçlü bir cihaz ama şu anki mevcut nesille karşılaştırılamayacak kadar güçsüz bir cihaz. O cihazda Red Dead Redemption gibi inanılmaz görselliğe sahip. Yani ben bunu çıkıp da Red Dead Redemption ikinin görselliği kötü diyen bir insan tanımıyorum ve gerçekten de bilmiyorum. Eğer varsa lütfen yorumlarda belirtin. Yok abi Red Dead Redemption ikinin görselliği o kadar da iyi değil, sen abartıyorsun falan deyin. Ben dedim ki tamam eyvallah deyip geçeyim yani. Çünkü bakın görsel anlamda hala iki bin yirmi iki yılındayız. Bence Red Dead Redemption ikinin çıtası halen aşılamadı. Ya oyunu seversiniz sevmezsiniz. Oyunun oynanışını seversiniz sevmezsiniz. Orası çok önemli değil. Ben zaten Şu anda Red Dead Redemption ikinin sadece teknik yanlarından bahsediyorum. Oynanış şu an umurumda bile değil. Tartışmamız gereken konu da bu değil yani. Lütfen yorumlarda şu gelmesin. Ya Red Dead Redemption iki fanboysun, Rockstar fanboysun, o yüzden böyle konuşuyorsun. Gerçekten oyunun oynanışını bir yana bırak. Sadece Red Dead Redemption ikinin tekniğini konuşuyoruz şu an. Teknik anlamdaki başarısını konuşuyoruz. Konumuza geri dönelim. Spider-Man Miles Morales geldi. Yine aynı şekilde dört K otuz F P S modu vardı R T X'li. R T X demişken o konuya da gelelim. Şimdi anlıyorum, bir oyuna R T X eklediğimiz zaman görsel anlamda kesinlikle dört K altmış F P S'e yeni nesil konsollarda çıkamayız. İmkansız, çünkü gerçekten çok büyük bir kas gerektiriyor ekran kartı anlamında. Onu anlıyorum. Ancak ya R T X'i kim soktu hayatımıza? Nvidia gerçekten oyuncunun yanında mı karşısında mı ben algılayamıyorum. Çünkü R T X günümüz için ve günümüz ekran kartları için, yani gidip otuz seksen ve üstü kullanmıyorsunuz. Yüksek çözünürlüklerde gerçekten çok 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 kullanması zor bir teknoloji. Yani kullanamıyorsunuz abi. Ha, bin seksen p'de açarsın oyunu ama yani üç bin seksen ekran kartına sahip olan biri bin seksen p monitör kullanıyorsa zaten o işte bir terslik vardır yani. Yatırımlarını gözden geçirsin yani. <laughs> Çünkü çok matematiğe aykırı bir durum. Şey gibi, Ferrari alıp tüp takmak diye bir muhabbet vardır ya. Aynen o muhabbet. R T X'te performans evet çok büyük bir sekteye uğruyor. Eyvallah. Bunu kabul ediyoruz. Ve R T X gerekli mi? Bunu da düşünüyorum. Şimdi ben P C'de R T X içeren bir ekran kartı kullanıyorum. Yani R T X'li oyunların hepsini denedim neredeyse. Indie'ler haricinde belki kaçırdıklarım olabilir. R T X'in gerçekten oyunu inanılmaz değiştirdiği bir oyun var mı? Yok. Ancak en iyi kullandığı oyunlar Control bence inanılmaz bir R T X kullanıyor. Ve PlayStation beş özel oyunlarından Spider-Man Miles Morales açıkçası. Kontroldeki camlar, yansımalar, partikül efektleri falan filan inanılmazdı R T X anlamında. Miles Morales'te ise oyun tamamen açık bir dünyada geçiyor ve şehirde geçiyor, büyük bir metropolde geçiyor ve metropolün her yeri camdan binalarla kaplı ve bütün her yerden yansımaların R T X'in kalitesini görebiliyorsunuz. Yani mesela bir duvara tırmanıyorsunuz, binaya tırmanıyorsunuz. Yukarıda kuşlar uçuyor ve binanın camlarında kuşların uçarkenki yaptığı yansımayı falan görüyorsunuz ve ben buna hayran olmuştum. Miles Morales'te üç farklı grafik modu vardı hatırladığım kadarıyla. Performans dört K altmış F P S, dört K otuz F P S R T X'li, bakın R T X'li diyorum. Son olarak da dinamik çözünürlüğe sahip R T X açık bir görsel kalite modu. Hedefi de altmış F P S. Ya aslında düşündüğümüz zaman en mantıklı grafik seçenekleri bunlar. Ve açık konuşmak gerekirse bence konsollarda böyle görsel kalite modları bulunmaması gerekiyor. En optimum yapımcının neyi sunmak istiyorsa. Yapımcı mesela iki tane grafik modu sunuyor. Birini sallıyor, birini Horizon'a örnek veriyorum yine. Bir görsel kalite modu, yani performans modu gerçekten bozuk oyunun. Broken yani. Bulanık gözüküyor. Arka taraf sürekli bir oynuyor. Bir anti-aliasing problemi var. Ya her şeyi geçtim. Ara sahnelerde karakterlerin yüzleri böyle bir garip gözüküyor. Perf- e, görsel kalite moduna göre. Gerçekten atlı deve kadar fark var. Yani şey değil. Ya yüzde beş değişti falan değil. Gerçekten atla deve kadar fark var. Nesil oynuyor arasında arkadaşlar.
O yüzden bence tek bir görsel kalite modu bulunsun ve yapımcının sunmak istediği, oyuncunun görmesini istediği optimum kalite bu modda sunulsun. Ha şöyle bir seçenek olabilir. R T X içeren oyunlarda, ki Horizon'da yok bu arada R T X. R T X içeren oyunlarda iki grafik modu olsun. Biri dört K altmış F P S normal görsel kalite modu. Diğeri de dört K otuz F P S R T X açık modu olsun. Ben bunu istiyorum. Bence oyuncu da bunu istemeli. Zaten R T X her oyunda inanılmaz bir şey yapmıyor, inanılmaz bir şey değiştirmiyor. Örnek verelim, en son çıkan oyunlardan Dying Light ikide R T X neyi değiştiriyor arkadaşlar? Hatta çoğu oyunda, örnek veriyorum, Ghostwire Tokyo, bu da son oyunlardan biri. R T X açtığınız zaman bazen yansımalar daha bulanık gözüküyor normal ultra perform, ultra grafik moduna göre. Yani R T X her oyunda çok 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 iyi kullanılmıyor bence ve <laughs> gereksiz. Yani R T X'in sunduğu görsellik istediği performans kaybından çok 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 daha aşağıda. Yani çok fazla performans kaybına yol açıyor bu teknoloji ve bence bu neslin ekran kartları dahi buna hazır değil abi. dört K altmış F P S'te. Yani ne otuz seksen ne otuz doksan bu oyunlara dayanamıyor bazen. Yüksek çözünürlükler için konuşuyorum. Yani yoksa otuz seksen otuz doksanda bin seksen p'de her şeyi ultra'ya alıp R T X'i açarsın. D L S S'le birlikte sıkıntı yok. Ama dediğim gibi ben yüksek çözünürlükler için konuşuyorum. Evet, bu konuda çok konuştum gerçekten. Yeni nesil konsolların sunduğu, vaat ettiği daha doğrusu vaat ettiği şeyi sunamamasından gerçekten çok müzdaribim. Yani eski nesilde dört K otuz F P S, native dört K otuz F P S oyunlar oynayabilirken yeni nesilde canavar gibi cihazlarımızla yine dört K otuz F P S oynamayı ben gerçekten anlamlandıramıyorum ve buna gerçekten bir yeni nesil diyemiyorum. Ya yeni neslin tek olayı bence dört K altmış F P S'i standart hale getirmesi olmalıydı. Çünkü geçtiğimiz nesildeki oyunların grafikleri gayet yeterli. En son çıkanlar özellikle. Yani kim diyebilir Horizon Zero Dawn'un grafikleri kötü, Uncharted dördün grafikleri kötü, God of War'un grafikleri kötü. Bunları bir elden geçirelim. Spider-Man'in grafikleri kötü. Yani diyemezsin. Gerçekten çok yeterliler yani. Grafikleri öyle bırakın. Birkaç ekleme yapın ve altmış F P S standartını tutturun lütfen. Ben mi yanlış düşünüyorum arkadaşlar? Bu konuyu lütfen tartışalım yorumlarda. Çünkü gerçekten garip buluyorum bu konuyu. Bu arada Control demişken Control'ün yapımcısı Remedy'den bahsetmek istiyorum. Remedy hiçbir zaman hak ettiği popülerliğe ulaşamadı. Hep underdog bir firma olarak kaldı arkadaşlar. Ben bunu anlamıyorum. Adamlar teknoloji anlamında gerçekten üst düzey oyunlar yapıyorlar. Teknoloji geçtim. Shooter anlamında gerçekten inanılmaz oyunlar yapıyorlar. Mesela Control inanılmaz bir oyundu. Gerçekten uçuyordunuz, kaçıyordunuz, taşları söküp fırlatıyordunuz, kendinize siper yapıyordunuz taşlar, her yer parçalanıyordu, her şey havaya uçuyordu. İnanılmaz bir şeydi gerçekten ya. Hani görsel bir şölen derler ya, şovdu gerçekten. Control oynamak bir şovdu yani, böyle güç fantezisi ve şovun birleşmesi çok tatmin edici bir oyundu. Çok güzel bir oyundu. Remedy'nin underdog kalmasıyla ilgili ben gerçekten anlam veremiyorum ve aklıma gelen tek bir şey var bu konuyla ilgili. Bildiğiniz gibi Remedy'nin hikaye anlatımı çok farklıdır. Yani çok soyut bir hikaye anlatır ve hikaye anlatma tarzı böyle metinlere bağlıdır. Oyun oynarken sürekli durup etraftaki notları, makaleleri okumanız falan gerekir ve oyuncuların birçoğu bunu yapmaz. Yani çünkü oyun akarken kimse durup da not okumayı, defter okumayı sevmiyor arkadaşlar. Bu iki kere iki dört. Remedy neden bunda ısrar ediyor anlamıyorum. Bu arada Remedy'nin yazdığı metinler gerçekten çok kaliteli metinler. Yani Okuması gerçekten keyif veriyor. Birazdan Horizon mini incelememde de bundan bahsedeceğim. Horizon'da milyonlarca ara sahne var ve hepsi bomboş hissettiriyor. Oraya geleceğim. Bunu bir saklayalım hemen. Remedy'ye geri dönelim. Remedy'nin underdog kalmasının sanıyorum bence en büyük sebebi oyunlarda aktardığı hikaye anlatımı. Çünkü dediğim gibi kimse metin okumak istemiyor arkadaşlar. E, metinler ne kadar kaliteli olursa olsun okunmadıktan sonra hiçbir şey ifade etmiyor. Neden Remedy hakkında konuşuyoruz şu anda? Remedy'nin şu anda Rockstar Games ile birlikte Max Payne bir ve maxpayne iki oyunlarına remake yaptığı duyuruldu. Bu gerçekten inanılmaz bir haber. Özellikle benim için Max Payne bir ve maxpayne iki inanılmaz yerdeler. Yani çocukluğumda bitirdiğim, yani çok oyun bitirdim o zamana kadar N E S'te S N E S'te ama hani hikaye anlatan bir oyun olarak bitirdiğim ve hatırladığım ilk oyun Max Payne bir galiba arkadaşlar. İngilizcem yetmeden oynardım, ne olduğunu anlamaya çalışırdım. Korkardım çoğu zaman çünkü gerçekten artı on sekizin hakkını veren oyunlardan biri bence. Böyle Max Payne'le kanlı koridorlarda hayal gördüğümüz bölümlerde yürümek falan acayip korkutucuydu ve o zamanlar rüyama giriyordu ve unutamadığım oyunlardan biri oldu Max Payne arkadaşlar. İnanılmaz bir oyundu ve şu an açın oynayın. Shooting anlamında halen başarılı bir oyun. O açıp oynarsınız yani. Bitirirsiniz belki de yani zamanınız varsa. O anlamda bahsettiğim gibi Remedy gerçekten shooter anlamında çok iyi bir firma. Bununla ilgili çok büyük beklentilerim var. Remedy'nin yapması da çok büyük bir şekilde beklentimi arttırıyor. Çünkü Rockstar Max Payne üçü yaptı bildiğiniz gibi. Kötü bir oyun kesinlikle değildi. Shooter anlamında çok iyi bir oyundu. Hatta G T A'lara Max Payne'in shooting sistemini eklediler. Yani G T A beş Max Payne üçün shooting sistemini kullanıyor tamamen ve <laughs> G T A beş de bu anlamda çok başarılı shooting anlamında. Yani açık dünya oyunları, açık dünyası çok iyiyken bazı şeyleri çok iyi veremez ya. Örnek veriyorum, Skyrim'de keşif hissi inanılmazdır, açık dünya çok zevklidir vesaire ancak combat sıkıcıdır. Ancak Max Payne üç sayesinde Rockstar G T A beşe de çok iyi bir combat mekaniği, shooting mekaniği ekledi. Max Payne üç hakkında çok karışık duygulara sahibim. En büyük problemim oyunla ilgili şu. Oyunun geçtiği coğrafya falan değil arkadaşlar ya. Benim derdim şu. Oyunda iki adım atıyorsunuz, ara video giriyor. Üç adım atıyorsun, ara video giriyor. Ve hafızam beni yanıltmıyorsa bu videolar geçilmiyordu. Çünkü oyunda iki çatışmaya giriyorsun, ara video giriyor. İki adım atıyorsun, ara video giriyor. Ve bu gerçekten bir yerden sonra bende baş ağrısı yaratmıştı. Ve hani bir sal da oynayalım dedim. Yani o yüzden Max Payne benim hafızamda çok böyle ekşi tatlara sahip, kötü olmayan bir oyun olarak kaldı. Hani kötü oyun diyemem. Bence güzel bir oyun, halen oynanır. Görsel anlamda da başarılı bir oyundu. Çatışma mekanikleri bayağı iyiydi. Ancak oyunun bazı sunum problemleri vardı bana kalırsa. Özellikle Max Payne bir ve maxpayne ikinin remake yapılıyor olması acayip bir haber. Umarım Remedy bu işin altından mükemmel bir şekilde kalkar. Bu arada hiçbir şüphem yok, Remedy'nin bunu başarabileceğine inanıyorum ki Control'le birlikte oyun dünyasına çok sağlam bir şekilde geri döndüler. Çünkü bir önceki projeleri, Microsoft'la yaptıkları proje Quantum Break'le istedikleri geri dönüşü alamadılar diye düşünüyorum. Bence shooting anlamında yine çok başarılı bir oyundu. Çatışma anlamında çok başarılı bir oyundu ama o oyunun da problemleri vardı. Neyse, umarım bu Max Payne bir ve maxpayne iki çok güzel oyunlar olurlar. Ben Remedy'nin shooting anlamında çok başarılı olacağını düşünüyorum. Zaten adamlar teknoloji anlamında da çok başarılılar. O yüzden merakla bekliyorum. Çok büyük bir haberdi. Onu da eklemek istedim, konuşmak istedim. Bu videoda bir ara başlığımız daha var. Bu da son konumuz. Horizon Forbidden West incelemesi. Bildiğiniz gibi kanalımda bir ön inceleme yaptım. İlk bakış ön inceleme ne derseniz artık. Oyunu yaklaşık beş altı saat oynamıştım ve fikirlerimi belirtmiştim. Oyunu elli saate yakın, belki elli elli beş saat bitirdim ve fikirlerim tamamen aynı. <laughs> Bundan korkuyordum ben de. Yani başladığı gibi biter diyordum. Oradan tek farkı bana bir glider verdi. Glider'la yükseklerden zıplayıp süzülebiliyordum. Yani ne kadar kullandın dersen ya güzel bir eklenti olması hoş ama hani oyunda fast travel var ve gerçekten PlayStation beşte çok hızlı bir şekilde fast travel yapabiliyorsunuz. bir saniye ya da üç saniye falan sürüyor. Yani fast travel noktaları da çok fazla. O yüzden bir yerden sonra full fast travel kullandım. Glider'ı kullandım. Yani toplasanız çok önemli noktalarda belki yirmi kere kullanmışımdır Glider'ı. Su altına dalma özelliği verildi. Su altına dalma ile ilgili bir ana görevimiz var ve gerçekten çok keyifliydi, inanılmaz iyiydi. Ben de bekledim ki bunun gibi çok fazla görev görürüz. Hayır, bir tane main görevimiz vardı. Su altı ile ilgili böyle heyecan veren <laughs> ve bir daha hiç kullanılmadı. Saçma sapan yan etkinliklerde kullanıldı ve hiçbir anlam ifade etmiyordu. Oyunun yüzde doksanından sonra, son görevden önce hatta öyle söyleyeyim, son iki görevden önce de diyebiliriz, bize uçma yeteneği veriliyor. Bir mount'la, yani bir kuşla binebiliyoruz bir yerden sonra. Bu da çok keyifli bir eklenti ama neden oyunun sonunda veriliyor? Ha deseler ki oyunun dünyasını gezmek için falan mı diyeceğim. Bilmiyorum ki, gezmedim de bir yerden sonra. Çünkü her yer dağ, taş, orman, değişen bir şey yok. Yolda karşılaştığınız N P C'ler kesinlikle size tepki vermiyor. Yanınızdan geçip gidiyorlar. Yani açık dünyanın da bir olayı yok. Makyaj güzeli bir açık dünya. Ama grafikler çok iyi, onu söyleyeyim. <laughs> Her neyse. Yani oyunun hikayesiyle ilgili konuşayım. Yani kabile olayları bana hiç geçmiyor. Yan görevler var. Yan görevlerin yüzde doksanı bayık bayık kabile görevleri. Kabiledeki herkes yüzüne bir şey sürdüğü için herkes birbirine benziyor. Ya bir de ben şöyle bir insanım arkadaşlar. Oyunun her şeyini oynamak istiyorum. İnciğini, cinciğini, işte yan görevini, side görevini de side görevini, bütün metinleri okuyarak bitirmek istiyorum. Ve Horizon'da bu metinler çok sıkıcı. Bayıldım bir yerden sonra ya. Bayık. Bir de bu bütün ara sahnelere, side questlere daha doğrusu, inanılmaz kaliteli ara sahneler eklemişler. Ve bu gerçekten çok büyük bir emek ama neden? Hiçbir işe yaramıyor. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Çünkü bomboş diyaloglar. Mesela side quest bir kere gördüğümüz bir N P C var. İşte bir konuşacağız, side quest'i alacağız vesaire. Direkt side quest'e git seçeneği var aşağıda. Bir de diyor ki işte şunu sor, bunu sor, şunu sor. Hayatta sormuyorum ya bir yerden sonra. İlk başlarda bu arada oyunun yirmi otuz saatinde bunu sordum. Şu seçenek çıktı. Bütün seçenekleri bitiriyor, bitiriyordum konuşmalarda. Bütün seçenekleri kullanıyordum ama bir yerden sonra o seçenekler beni o kadar baydı ki ya dedim bu ne ya? En sonunda direkt bana quest'im ver abi seçeneğini seçmeye başladım ve gerçekten Horizon'da çok sıkıldım. Ana görevler kötü değildi. İlgi çekiciydi. Keyifliydi. Ara sahneleri kaliteliydi. Ama şunu da söyleyeyim. Zero Dawn'ın bence yüzde onu kadar bile kaliteli bir senaryo yok Forbidden West'te. Zero Dawn'daki o felsefe beni çok etkilemişti. Yani Zero Dawn'un felsefesi şuydu arkadaşlar. Bir şeyi yeniden yapmak onu düzeltmez. İlk önce bir şeyin sebep olduğu sonuçlarla yüzleşeceksin ki o sonuçlar gerçekleşecek ki sen o sonuçları göreceksin ki o sonuçları bile bile tamir edeceksin bu şeyi. Çünkü Bir şeyi hafızandan silersen ve o, o olayı tekrar yaşarsan yine aynı şeyi yapacaksın onu çözmek için. Ancak o olayın sonuçlarını bilerek bir şeyi tamir etmeye çalışırsan o sonuçları tekrar yaşamayacaksın ve yeni bir çözüm üreteceksin. Böyle bir felsefesi vardı ve beni çok etkilemişti Horizon. Her neyse, bir konu daha vardı ama video çok uzadı. Ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. Metacritic puanlamaları. Oyunların Metacritic puanlamaları. Yani Horizon'a verilen seksen dokuz Metacritic ortalaması, Elden Ring'e verilen doksan yedi Metacritic ortalaması. Gerçekten son zamanlarda Metacritic'e kesinlikle bakmayın demek istiyorum. Ha bir de şeyi de unutmayalım. Ghostwire Tokyo'ya verilen yetmiş altı Metacritic ortalaması. Onu da ekleyeyim. Gerçekten Metacritic'e bir süre bakmadan oyun almanızı tavsiye ederim. Çünkü ben Horizon Forbidden West'i aldığı puanlar sayesinde ön sipariş verdim. Oynadım. Bir de bildiğiniz gibi, ya da biliyor musunuz bilmiyorum, PlayStation'da dijital olarak bir oyunu aldığınız zaman oyunu download ettikten sonra Steam'deki gibi iade edemiyorsunuz. Yani ben oynayayım, ay beğenmedim, iade edeyim gibi bir şey yok. Gerçekten bence tüketici haklarına çok büyük bir saygısızlık ve haksızlık. O yüzden yani ben bu oyunu iade de edemedim. Oynamak <laughs> zorunda kaldım. Yani iade edebilseydim indirime girdiği zaman alırdım. Çünkü bu oyunun ederi maksimum iki yüz T L. Yani oynayacak arkadaşlara da önerim şu: iki yüz T L'nin altına düştüğü zaman bu oyunu almanızı öneririm. Elden Ring'e gelelim. Bildiğiniz gibi Elden Ring'e bir inceleme yaptım. Video dislike bombardımanına tutuldu. Bu arada inceleme çok olumlu bir tonda ilerliyor. Yani Elden Ring'in beğendiğim çok fazla yönü var. Bunlardan bahsediyorum ve yapamadığı ve kötü yaptığı şeylerden de bahsediyorum. Ve eleştirilerimden de bahsediyorum. Ama insanlar sevdikleri bir şey hakkında eleştiri duymaya katlanamıyorlar. Neyse, canları sağ olsun onların da. Elden Ring'in de doksan yedi puanlık bir oyun olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Ancak şunu da söyleyeyim. Ben bir oyun alacağım şu anda. Hangi oyunu alayım? Elden Ring'i alacaksın. Ya tabii ki Elden Ring'in nasıl bir oyun olduğunu bilerek, incelemelerini izleyerek bunu yapacaksın. Yani zor bir oyun, işte sana yol göstermiyor, elinden tutmuyor vesaire. Bunları da göz önüne alacaksın. Her şeyi elediğin zaman şu an piyasada alınabilecek en iyi oyun Elden Ring arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Neyse, burada bir videonun daha sonuna geldik. Bugün yeni jenerasyon PlayStation beş, Xbox Series X cihazlarının bize vaat ettiğini sunup sunmadığından, yeni nesil oyunlardaki görsellikten, Remedy'nin yaptığı Max Payne remake'lerinden, Horizon Forbidden West mini incelemesinden ve son olarak da Metacritic'teki yüksek puanlardan bahsettik. Peki siz bu konularda ne düşünüyorsunuz? Lütfen gelin aşağıda yorumlarda tartışalım. Birbirimizi kırmadan, üzmeden. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.